Hayırlı sabahlar Mustafa. Hayırlı sabahlar inecek. Dobro utro Kamuş. Haydi bakalım inecek. Bütün pürsüçan sütünü bekler.
Hayırlı sabahlar Ramiz amca.
Emine, Pembe. Haydi uyanın artık. Bakın sabah oldu, güneş doğdu. Emine, Pembe haydi.
Aa, ne olmuş bunlara?
Sanayım kızamık tutmuş bunları Zarife, kızamık.
Hayırlı sabahlar Vahide. Hayırlı sabahlar Zarife.
Baba!
Ramiz. Ne gözün kör olmasın Ramiz.
Baba kızçeleri kızamık tutmuş.
Kızamık mı tutmuş?
Ne dedin? Kızçeler yanaylar bile, hem öksürüyorlar hem yüzlerinde bile pembe pembe benekler var.
Ne? Kızçeler kızamık mı oldu dediniz?
Olamaz.
Olamaz.
Yok yok olamaz.
Hayırlı sabahlar.
Oldu Fatma.
Hayırlı sabahlar Fatma teyze. Hayırlı sabahlar Vahide. Hayırlı sabahlar Zarife. Hayırlı sabahlar
Mustafa.
Komşu.
Ne?
Ne komşusu?
Biz de buradaki eve taşındık. Temelli.
Temelli de Fatma.
Sus. Ne değil?
Baba!
Kız ne oluyor, ne değilsin?
Aneçko! Kızancıkları kızamık tuttu. Ne değilsin be?
Kızancıkları da mı?
Öyle.
Fatma! Kız Fatma! Mori Fatma! Biz geldik. Size komşu geldik. Dip komşu.
Evet. Kızçeler kızamık olmuş.
Öyle mi? Aman benim kızçelerim kızamık mı çıkarmışlar? Oy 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 oy.
Fatma yenge, birkaç gün ateş yapacaktır.
Hey.
Bu üzerindeki benekler de artacak, sakın korkmayın. Dışarı çıkmak, üşütmek yok. Burada böylece yatacaksınız, tamam mı? Arada bir de odayı havalandırırsınız, iyi olur vaydi.
Emredersiniz Hekim Bey.
Ha, kızancıklar da tete bile.
Geçecek değil mi Mustafa?
Hey Ramiz Efendi. Sefte mi geliyor evimize kızamık? Bütün kızlar çıkarırken sen neredeydin?
Geçecek, geçecek.
Tabii geçecek Ramiz amca. Her çocuk kızamık geçirir. Gayet tabii bir şey bu. Ha, bu arada ailede kızamık geçirmeyen var mı?
Niçin soraysın?
Bulaşıcıdır da ondan Ramiz amca.
Ben geçirdim, beni tutmaz.
Ben de geçirdim, beni de tutmaz.
Ben de geçirdim.
Ben de geçirdim. Zarife de geçirdi.
Şşt, sen eksik idin geçiresin. Tübe tübe. Ramiz Efendi.
Efendim?
Sen geçirdin mi?
Ben.
Sen sorayım sana sen.
Belki geçirdim. Belki de geçirmedim. Hatırlamayın. Ha, şimdi hatırlayayım. Kırmızı kırmızı değil mi?
Ha işte, aynen böyle.
Geçirdim.
Zarife! Kızçeler kızancık olmuş.
İn aşağı çocuk. İn bakma in.
Ramiz amca.
Efendim?
Ben Hatice ile Hasanlara bir uğrayıp kızancıkların durumuna bakayım.
İyi git, iyi oldu.
Sağ olasın Mustafa.
Sen sağ ol.
Hadi size de geçmiş olsun.
Haydi.
Çok geçmiş olsun Fatma.
Sağ olasın Münevver, sağ olasın. Kusura bakma Münevver. Kızçelerin telaşından konuşamadık, edemedik. Ne oldu, ne biter anlamadık değil mi Ramiz Efendi?
Öyle öyle. Bak bu senin oğlan taşındık dedi, komşu olduk dedi, aklımızı karıştırdı. Söyle ne oldu teste?
Niçin karıştırsın? Doğru söylemiş. Bak, Tete o eve taşındık. Yürümesin de başta oraya taşındık.
Deme!
Niçin ama niçin?
Fatma, olur mu benle sen böyle yalnız başına karı karıya dertleşelim biraz, söyleşelim.
Sanayım ki olur. De, haydi geç o vakit.
Ne yapayım? Gel sen de lazımdır konuşalım erkek erkeğe. Yürü.
Yürü.
Hatice biliyor zaten. Daha önce söylemiştim. Birkaç gün yatacaklar. Kesinlikle üşütmeyecekler. Arada bir de odayı havalandırırsanız iyi olur. Haydi geçmiş olsun.
Kim ne varsa geçirmemiştir. O da yaklaşmayacak değil mi Mustafa?
Ha, evet. Bulaşıcıdır ve büyüklerde çok tehlikelidir.
Sen geçirdin değil mi Hasan?
Ben tabii bileyim ben büle büle ben geçirdim.
Yani iyi o zaman. Hadi ben kalkayım. Daha sonra tekrar gelir uğrar durumlarına bakarım. Ayağa kalkmak terlemek yok.
Allah'ım inşallah geçirmiştir. Hasan'ın bir hastalığına daha dayanamam.
Haydi görüşürüz.
Sağ olasın Mustafa.
Mühim değil canım, ne demek. Ben sonra gene uğrarım. Hadi geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olasın. Ben de paltomu alam gidem.
Hasan sonra gidersin.
Yok yok ben lazım gidem.
Bir hangi şey söyleyeceğim sana. Gel tete bile.
Süre.